Astrolojide Plüton ve dönüşüm. Plüton arkadaşlar gezegen çok güçlüdür. Peki bir insanı nasıl dönüştürür?
Astrolojide Plüton ve dönüşüm evleri. Astrolojide Plüton, derin dönüşüm, yeniden doğuş, güç, kontrol, kaynağa inme ve yoğun psikolojik süreçlerle ilişkilendirilir. Modern astrolojide Plüton, kişisel haritalardaki en derin arketiplerden biridir. Yüzeyde görünmeyen, bilinçaltındaki gölgeleri açığa çıkartan, bireyin en saklı kalmış korku ve arzularını dönüştürerek onlara yeni bir form kazandıran bir enerjiye sahiptir. Plüton, tıpkı mitolojideki yeraltı tanrısı Hades gibi karanlık, gizemli, zorlayıcı ama aynı zamanda arındırıcı bir etki sunar. Kişisel gelişim yolunda ruhsal ve psikolojik katmanları çözümlemek, geçmişin yaralarını şifalandırmak ve daha güçlü, daha öze yakın bir kimliğe evrilmek isteyenler için Plüton'un öğretileri çok değerlidir. Plüton'un doğum haritasındaki rolü. Doğum haritanızda Plüton'un bulunduğu burç ve ev, ev konumu, yaşamda hangi alanlarda radikal dönüşümlere meyilli olduğunuzu gösterir. Plüton, bu alanlarda sıradan çözümleri, yüzeysel yaklaşımları genellikle kabul etmez. Onun etkisi altındaki temalar genellikle zorlu deneyimlerle test edilir. Bu testler sayesinde kişi alt bilincindeki korkularla yüzleşir, gücünü nerede kullanacağı veya nelerden vazgeçeceği konusunda zorlayıcı kararlar alır. Sürecin sonunda ise hem psikolojik hem de ruhsal olarak yeni bir seviyeye yükselme, güçlenme ve aydınlanma olanağı bulur. Plüton, astrolojik hiyerarşide kolektif gezegenler grubundadır ve bireyden çok nesiller boyu süren dönüşüm temalarına da atıfta bulunur. Ancak kişisel haritaya indiğimizde Plüton'un yerleştiği ev, kişinin hayatındaki en derin dönüşüm, arınma ve yeniden yapılandırma süreçlerini o evin temsil ettiği yaşam alanında tetikler. Dönüşüm evleri, sekizinci ev, on ikinci ev ve Plüton'un etkisi. Astrolojide dönüşüm evleri deyince genellikle ilk akla gelen sekizinci evdir. sekizinci ev, ölüm ve yeniden doğum süreçleri, ortak kaynaklar, miraslar, gizli saklı konular, derin psikolojik dinamikler ve cinsellik gibi temaları barındırır. Bu evin doğası, Plüton'un simgelediği dönüşüm enerjisine çok benzer. Kişinin sekizinci evinde bulunan Plüton veya Plüton'un bu eve yaptığı transitler, yaşamda köklü bitişlerin ardından yeni başlangıçların gelmesine sebep olabilir. Kişi, kriz anlarını bir fırsata dönüştürerek psikolojik olarak çok daha güçlü bir seviyeye ulaşabilir. Benzer şekilde on ikinci evde farkındalık ötesi, bilinçaltı, ruhsal boyut, kapanışlar ve çözülmelerle ilişkilidir. Burada meydana gelen dönüşümler daha çok ruhsal ve içsel boyutta gerçekleşir. Her ne kadar on ikinci ev tipik olarak kayıplar evi olarak tanımlansa da aslında bu evde yaşanan tecrübeler bireyin ego sınırlarını aşarak spiritüel uyanış yaşamasına ve yeni bir bilinç seviyesi yakalamasına olanak tanır. Plüton'un on ikinci evde konumlanması veya buraya transit yapması, kişinin bilinçaltındaki toksik kalıpların açığa çıkmasına, yüzleşilmesine ve dönüştürülmesine önayak olur.
Yine dördüncü evde aile kökleri, geçmiş, temel güvenlik alanı ve duygusal yapılanma ile ilgilidir. Plüton gibi dönüşüm gezegenleri dördüncü evde etkin olduğunda kişinin aile yapısında ya da bilinçaltı köklerinde derin temizlenmeler ve yeniden yapılandırmalar yaşanabilir. Böylece kişi aile kalıplarının ötesine geçerek kendi öz gücünü inşa etmeyi öğrenebilir. Ev ve üçüncü ev gibi zihinsel gelişim, inanç sistemleri, eğitim, düşünce yapısı ve entelektüel dönüşümle ilgili evlerde de Plüton'un etkisi radikal dönüşümler getirebilir. Kişinin inançları, felsefi tutumları, hayata bakış açısı temelinden sarsılabilir. Böylece eski düşünce kalıpları yıkılarak yeni, daha kapsamlı bir zihinsel çerçeve oluşur. Plüton, transitleri ve dönüşüm süreci. Plüton, yörüngesel hareketi oldukça yavaş olan bir gezegendir. Bir burçta onlarca yıl kalabilir. Bu nedenle transitleri yavaş, derin ve uzun solukludur. Bu transitler haritanızdaki belirli gezegenlerle etkileşime girdiğinde, özellikle kişisel gezegenler, Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars veya bir açı yapan önemli noktalar, hayatınızda birkaç yıl sürebilecek yoğun bir dönüşüm sürecini tetikleyebilir. Plüton transitleri genellikle kriz anları ile başlar. Bu krizler iş kaybı, ikili ilişkilerde çalkantılar, sağlık sorunları, parasal zorluklar veya psikolojik bunalımlar şeklinde ortaya çıkabilir. Ancak Plüton transitlerinin nihai amacı yıkım değildir. Bu zorluklar kişinin kendini, değerlerini, korkularını, bağımlılıklarını, inançlarını yeniden gözden geçirmesini sağlar. Ego, esneklik kazanmak ve gereksiz yüklerinden kurtulmak zorunda kalır. Bu arınma süreci nihayetinde daha otantik, daha bütünleşmiş ve daha güçlü bir benlik ortaya çıkarır. Plüton ile baş etme stratejileri ve farkındalık. Plüton dönemleri kendi gölgelerimizle yüzleşme zamanıdır. Gölgeler, bilinçaltında sakladığımız, kabullenemediğimiz veya baskıladığımız duygu ve düşüncelerdir. Plüton'un dokunduğu alanlarda bu gölgeler su yüzüne çıkar. Eğer kişi bu süreçte inatla değişime direnirse dönüşüm daha sancılı olabilir. Ancak kişi içsel yüzleşmeye açık olup korkularını, zaaflarını ve bastırdığı yönlerini kabul ederse Plüton'un kıymetli hediyesini alır, yeniden doğuş. Bu süreçte terapi, meditasyon, ruhsal pratikler, sanat terapisi veya yazma gibi içgörü kazandıran uğraşlar son derece faydalı olabilir. Amaç, karanlık alanlarımızı görüp oraya ışık tutmaktır. Bu ışık sayesinde korkularla yüzleşmek, geçmişin izlerini silmek, bağımlılıkları aşmak, kontrol ihtiyacından özgürleşmek ve daha sahici bir yaşam tarzı benimsemek mümkün hale gelir. Plüton ve güç dinamikleri. Plüton aynı zamanda güçle, kontrolle ve bazen manipülasyonla ilişkilendirilir. Haritasında Plüton enerjisi yoğun olan kişiler gücü ya çok iyi kullanır ya da yanlış yönlere saptırırlar. Dönüşüm evleri olan sekizinci veya on ikinci veya on ikinci evlerde Plüton varlığı kişinin güç kavramını içsel farkındalıkla birleştirmesi gerektiğini vurgular. Yıkıcı, baskıcı, manipülatif tavırlar Plüton'un gölge yönleridir.
Bu tuzağa düşmeyenler, gücü kendini ve başkalarını iyileştirmek, derin bilgelik elde etmek, güçsüzlere destek olmak için kullanır. İşte Plüton'un asıl öğretisi de buradır. Gücü ne için ve nasıl kullandığınız sizin dönüşüm yolculuğunuzun rotasını belirler. Sonuç, Plüton'un dönüşüm yolculuğu. Astrolojide Plüton, dönüşümün, yenilenmenin ve en derinlerde gizlenen potansiyelin açığa çıkmasının gezegenidir. Onun etkisini özellikle sekizinci ve on ikinci ev gibi dönüşüm odaklı evlerde daha net hissederiz. Bu evler yüzleşilmemiş duygular, tabular, korkular ve psişik yüklerle dolu odalar gibidir. Plüton, bu odaların kapılarını aralayarak bize gölgelerimizle tanışma fırsatı verir. Bu zorlu ama ödüllendirici süreç, ruhsal büyümemize, psikolojik direncimizin artmasına, gerçek gücümüzü ve potansiyelimizi keşfetmemize olanak tanır. Plüton'un derslerini kabul etmek çoğu zaman kolay değildir. Fakat bu dersler kabul edildiğinde kişi sadece maddi ya da yüzeysel bir değişim yaşamaz, ruhunun derinliklerinde bir devinim başlatır. Bu devinim sonucunda yeniden doğuşun aydınlık yüzüyle tanışır, maskelerinden kurtulur, daha özgün, daha anlamlı, daha güçlü bir varoluşa adım atar. İşte Plüton'un ve dönüşüm evlerinin astrolojik yolculuğumuzdaki gerçek görevi, tam da bu içsel yeniden yapılanmayı sağlamak ve bizi hakiki benliğimize yaklaştırmaktır.